Yeni iki bin yirmi dört renk parlak siyah Forza iki yüz elli motosikletimize sekiz bin lümen sis çakar uygulamasında bulunduk. Orijinal Honda civatalı telefon tutucu montajı gerçekleştirdik motosikletimize. Anahtarımız için de silikon anahtar kılıfı kullandık. Müşterimiz sis çakar kontrol butonlarını buraya istedi. Biz de buraya konumlandırdık. Sabit moddayız şu anda. Çakar yapmak istediğimiz zaman kırmızı butonumuza basıyoruz. Çakar işlemini gerçekleştiriyor. Müşteriye hayırlı olsun. Güzel günlerde kullanması dileğiyle.